Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bulgaristan serisinin devam ediyoruz. iki bin on üç yılında ben de aldım. Doğu, şunu boş verin. Türkiye neden hiç savaş ilan etmiyor? Neyse. Romanya yine bizimle ilişkileri düşürüyor ve düşman yapacak bizi. Varız, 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 varız. Ama biz onlardan daha güçlü olacağız. Ama İsrail'le de düşüyor. Biz mi? Evet, tamam, doğru. Yunanistan ilişkilerimiz daha iyi olması lazım. Çünkü Yunanistan Yunanistan benim daha güçlü olmam gerekmiyor mu? elli iki bin ekonomi. Bir de elli dokuz bin. Neyse. Şimdi bir tur atlayacağız kırk sekizinci. elli altıncı oldum lan. Bizim nüfusumuz da fazla. Orduların hepsini taviz. Ama orada olması lazım şehirde. Şimdi böyle daha iyi olacak. elli beşinci düştük. Bir açalım. Birkaç tur bekleyelim, şu şey şeylerini yapacağım. Para eksiye düştü. Bizim hala ekonomimiz düzelmedi lan. Yunanistan seni yerim. Sonuçta bir ekonomi düştü lan. Nüfusumuz da daha fazla. Bakın. Nüfus altı yüz yetmiş üç bin yedi yüz doksan dört bin. Oyun bağı. Oyun bug'ı. beş bin ordum var. Anladık ya Somali'yi. Burası mı çıktı? on bin para lazımmış. Şimdi yapabiliriz. Yine para düşüyor. Şu an ne elli dördüncüyüz? Bakıyorum. Yine ekonomisine yükseğim. Sadece Romanya'dan yüksek değil. Zaten şeyden yükseğim. Aa, şeyden de olabilir. Mesela teknoloji seviyesi. sıfır nokta bir o kadar da değil. Lan Yemen, sen beni ne yapacaksın lan? Yemen.
Benim denize sınırım yok. Ege Denizi'ne falan filan. Türkiye'nin ilişkimizi iyi tutmamız lazım. Neyse. Geçelim. Para arttı. Şimdi biraz yatırımlara para verelim. Harita modları giriyoruz. Teknolojiye giriyoruz. Çok geride kalmışız. Artık o kadar da geride değilim. üçte bırakalım ya da ikide bırakalım. iki olsun. Evet tamam. Bırak bırak bırak. Hayır sana da araştırmaları yükselteyim. Param yetmiyor değil mi bunları yükseltmek için? Evet. <clears throat> Türkiye ile İran savaştaymış. Savaş bitti mi? İyi oğlum, niye ordu göndermiyorlar? Ha, Türkiye savaş. Şehirde alalım. Bir şehir aldı, bir şehir kaybetti. Son savaşta önünde Türkiye var. Sadece Hakkari. Tabii bu. İsmi yok, ismi yok, ismi yok. Lan hangi şehirlere gidiyorlar ama bu şehirleri yapmadım mı? Hı? Yapmadım mı? Ha belli. Oha, İnsanlar ilişki geliştirdi. İttifak Bulgaristan'ı için edeceğiz. Haydi lan Bulgaristan. Lan sen Bulgaristan değil. Ben Bulgaristan. Romanya'nı içine edeceğiz. Şu an ittifakız. İttifak. Ama hayır. Zaten şöyle savaş ilan ettikten sonra ilişki sıfırlı ilişki geliştiriyor. Yaparım. Evet, şu iki şehir. Onu bir yerde halledeceğim. Birleşir bir şeyler olur. O kadar ordu tutmuyormuş ya. Ben de tutmuyorum ki. Zaten. Oy. Yunanistan sana koydum diyecektim, koyamamışım. Hemen biraz ekonomilere geçelim. Harita modundan nüfusa geçmek yerine ekonomiye geçeceğiz. Bu şehirden şeye basmayacağız. Ordu, çünkü çok ekonomi var. Bir de Plevne. Yeter.
Tamam, diğerlerini yapmayayım, o kadar da değil. Bu iki şeyi yapmayacağız. Tamam, kapatayım. Lan niye kapamıyor? Çek Cumhuriyeti ne işe yarayacak? Yok şuradaki. Evet, küçülmüş. Şu an normalde dünya böyle değildi. Bir karmaşık bir şey var. Şeyler yok. Şuradakiler yok. Bunlar normal. Türkiye'de normal. İran'la savaşıyor ve İran'a kaybediyor. Ama onlarla yakın teknoloji aynı. Lan. Ama zaten Türkiye şu Kayseri sınırına gelince geri çevirir. Çok rahat çevirir. Ben bu artık oyunu çözdüm. Uy, artık güçlüyüm. Plevne ve Varna'dan başlayacağım. Plevne. Sonra bir tanecik orada basacağım, bir daha orada basamayacağım. Sonra bir tanecik de Nıs diye bir tane şehir var. Oradan basacağım. Artık şuralardan orada basabileceğim. Çünkü artık şey gelmiyor diyeceğim. Asimile şeyleri gitmiyor. Burada gözetleme kulelerini yapmış mıyım? Hayır. Aa, gözetleme he. Oyunu unutmuşum lan. Şimdi de şey yapalım. O kadar ordu tutmuyormuş. Tutmuyormuş. Lan. Sonra kırk önce. De biz seni yeneriz. Romanya. Ekonomim daha güçlü. Onun da daha güçlü. O denizden ve benden. Ben de şuradan ve şuradan bir girerim. Sana yeneriz. Sana yeneriz. Ne kadar mantıksız. Şimdi burayı yaptık. Bu iki şehre gözetledi. Bu. Hı. Keşke şuraya dikseydim lan. Ama orası önemli. Şimdi hayır. Bir de şuraya bir tanecik. on bir bin para mı istiyor lan? Topluyoruz, geliyoruz. Yaptık.
Virüs benden mi çıktı? Ben seni Slovak Slovenya'da da sana da bir başlarım var ya. Slovenya'da çıkıyor, Slovakya'da çıkıyor. <laughs> Lan adamlar ben kırk dördüncü oldum. Tabii ki de olur. Virüs çıktıktan sonra neden olmasın? Hayır. Dursun. Buraya diktik. Buraya indir. Plevne'ye gittik dikmeyelim. Buradan dikelim. Bu iki şehri yapar. Tamam, Plevne'ye dikelim. Plevne güçlü ordu tutmam lazım. Çünkü Plevne çok önemli bir toprak. Çünkü çok ekonomi tutuyor şu an orada. Tamam. Hmm, burayı yapsam bu iş şehri tamam yeter. Biraz daha da ordu lazım. Çünkü adamlar güçlü. dört bin yapmış. Bu adam neden doğru düzgün ordu tutmuyor bize karşı? Biz gelişmiş bir ülkeyiz. Eski Bulgaristan değiliz. Artık ben varım. Benim de bu kişimisi. Dur burada artık ordular çıkıyor mu? Çıkıyor ama burada daha çok çıkıyor. Yo. Bir yerde daha çok çıkıyordu lan. bin dokuz yüzlerde bir şey çıkmıştı. Neyse ya, ne önemi var. Şuraya hareket et diyoruz. Adam başkentinde ordu tutmuyor. Bu kadar da salaklık olmaz ama. Hii. Seni ne yaptın lan? Ben seni ne yaptım lan? Çocuk adam. Bunların savaşı inanmıyor. Şimdi her ordu iki bin, üç bin ordu götürseniz buraya kadar gelebiliriz. Yok buraya. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz bin. Sana ben ilişkini düşüyorum çocuk adam. Ben ne yaptım lan? Sadece dünyada savaşan... Ay.
Türkiye'de ülke kalmamış. Türkiye'de ülke kalmamış. Ama geri kurtarıyor. Ben dedim. Kaç taraflarına geldikten sonra Türkiye alır dedim. Lan İran. Getirtme beni oraya. Seni yenerim. Şu an şurada bir ordu basaşım. Başaşım. Geldi basaşım. Bes basaşım. Şuraya hemen gelsinler. Düşürün lan. Hani ilişkimiz tekrar bir düştüyse var ya sizin. Kaç tur beklemem lazım? on yedi tur. Tamam yeter. Önce on üç dakika olmuş. Ben hala bir savaş ilan etmemişim. Şimdi olmadı. iki bin daha da ordu lazım. Buradan da iki bin ordu çıkar. Çıktı bile. otuz ordunuzu da başlatmayın lan. Uy, çok önemli bir sayıyla o. Şu bir orduyu da atamıyoruz mu? Dur şuraya hareket et diyelim. otuz dördünü gönderdim. Şimdi otuz dördün içinde bir aramak daha. Gelin on sekiz bin orduyla çıkıyorum. <coughs> Evet. Biraz rahatsızdım, o yüzden video gelmiyordu. Lan Türkiye sana ne oldu lan? Türkiye'ye yardım lazım. İttifaklık kabul olur mu? Olmazmış. Olmaz. Türkiye'ye üç bin lira. Allah. Hemen ilişkin geçir. Geç. Hükümet. Usallaştırma talebi. Kabul etmeyeceğini biliyordum. Öylesine yaptım. Biraz Rusya. Ne yapıyorsun? Ya Rusya sen yemesin. Ama çaldım ya çocuk. Lan. Kayseri'yi de mi almış? Nasıl da yiyor Türkiye'yi? <gasps> Ankara'da savaşınan kişi kimdi? Türkiye savaşı ilan etmiş. Askeri orada yardım edemez miyim?
Geldik şimdi şu. Savaş ilan etsem bu da beni yapar. Türkiye'm. Hayır. Kapitüle oldu adam. Türkiye diyor. Hepsini alamaz değil mi? Alamaz. Türkiye'm. Sanki Birinci Dünya Savaşı'na çıkmışım gibi oldu. İran'ı kaybettim çünkü. Bir de savaş ilan ettin. Sen de savaş ilan. Artık Türkiye o kadar da güçlü değil. Tamam neyse. iki bin iki bin göndereceğiz. Ben bir iki bin de tutturamıyorum ya. Dur iki bine tutturamam. bin şöyle geliyorum. Bu kadar gitsin artık, bana ne ya. De şöyle. Bunu tam iki binde tutturmam lazım. Mecburen arkadaşlar, yoksa öyle hiçbir şey yapmam ben. Bunu da, da bin dokuz yüz kırk beş gitsin. Buraya da şöyle gitsin. Buraya da iki bin gitsin. beş bin şey mi? Buraya da şöyle gitsin. üç bin mi? Çok hafiften bir yetiştirme yapacağım. Tamam. Yarıya yarıya gitsin. Ben de şöyle. Savaşa hazırlan Yunanistan. Tur sayıları on. Kabul etti. Bak on tur sana süre verdim. Denizden pakat mısın? Tamam onu götürüyor. Da Türkiye üzüldüm lan. Kayseri'yi de almış. Her şeyini almış. Nasıl da sömürdü. Konya'nın ana topraklarının Kahramanmaraş olmuş. Şu toprakları kaybetti bir sürü. İran ise bu kadar.
Bu otuz dokuzuncuydu değil mi? Ondan sonra ben mi geliyorum? Yatırımlar, ekonomi varına bir de şey Plevni'ye ordu tutmam lazım biraz daha. Tamam, bu kadarcık da yeter. Abartmayalım. Çünkü oraya biraz daha da ordu basmam lazım. üç dört bin çok az kalmış. Plevni yetiştir. Bu kadarcık yeter. Abartmayalım. üç tur kalmış. Ama güzel ordular götürüyor lan. bin, üç bin. Ne bileyim ordu işte. dört bin. Adam vallahi getiriyor. Dur. Şunları da bir tamamlayalım. Koko çat çat çuk çuk diyoruz. Şunu da şöyle basalım, biraz fazla oldu. Sonra da şöyle. Savaş ilan edildi mecburen. Adam orada kalesi var. Biz hiçbir şey yaptırmadık ki. Sen böyle, sen böyle, sen de böyle, sen de böyle, sen de böyle, sen de böyle. Hafiften bir paslanma gözüküyor ama neyse. Şu iki bini de şuraya götürelim. Ve savaş ilanımızı etmiştik ve ordularımızı götürüyor derken bu bir anda ordu bastı. Ordu tutuyormuş. Şuraya bir ordu basma işlemi. Ama çok para gider. <gasps> Plevni! Hayır. Plevni'ye hafiften ordu da göndermeliyiz. Çünkü hiç olamaz. Galata mı? Galatiymiş. Bir anda Hristiyan. Hareket puanımız bitti. Şu an daha mı güçlüyüm? Evet. Eyaletlerin bir tane toprak kalmış. Hadi biz onları sana paylaşacağız. Paylaşacağız. Şuralarını falan veririm baya. Şimdi şunu almak için şunları tam bazı topraklarını falan şöyle şöyle ver, veririm. Kullanır. Ama burada ordu yok şu an.
Direkt buraya şey yapacağım. Bir de şöyle. Şu an şöyle bir bölme işlemiyle baş başa bırakıyorum. Ulan bu nasıl bir toprak? Her yeri bölmek zorunda kalacağım. Hayır, fena bir ordu değil. Fena bir ordu değil. Fena bir ordu değil. Yani fazla denilebilir de orada fena ordu var. Başkentlerinde çok ordu da buraya benim almam lazım. Ve dur. Bunun için o iki toprak bana lazım. Şöyle yapalım. Şöyle. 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 Şu anlık şu kadarcık falan biraz beklemem. Bir tur bekleyeceğiz. Ama şuna bir saldırabiliriz. Oldu. Ne oldu bir an ordu silindi? Lan yanlışlıkla bir tanecik daha da bastım. Her şeyimi. Başka bir şey yapmıyorlar ha. Güzel. Hangi silinmemiş. beş bin orduyla buraya. Don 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 don. Ben sana diğer şuradaki üst toprakları verebilirim. Oo. Çok fena saldırıyorlar, alacaklar. Alamadılar. Ve başkentleri düşmüştür. Vaa. Artık sen diye ülke kalmamış. Türkiye kadar güçlü müyüm lan? Hayır. Sen de ekonomik hızlanıyor. Biz Yunanistan'la bu işi biliyoruz. Ama Yunanistan daha da çok toprak vereceğim. Kendi şeylerimi bir hallettikten sonra şuralara bir orduları bir bölelim. Biraz bir ordu şeylerini bir yapalım. Şöyle bence gayet yetermiş gene. Şuradan bir bölme yapacağım. Şuradan da şöyle. Ben bu oyunu da biliyorum diyecektim. Şeyim bitmiş, hareket puanı. Başkent benim için Plevneli sınırı bakacağız. Varsa çok sıkıntı. Çünkü para da yok. Varmış. Plevne'ye bas. Sana da bas.
Dun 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 dun. Al sana bombe. Al sana bombe. Al sana bombe. Şöyle. Şu tarafa gönderdim çünkü orada zaten hareket puanım bitti. Şansa bak. Ve kapitüle mecburen olması lazımdı. Şu an yirmi dokuzuncuyum. Dur, ne yapacağız şimdi? Dur dur. Hı. Şimdi ne yapmamız lazım? Şu üç toprağı da almamız lazım. Tamam. Dur. Dur geri. Geri misin? Evet. Hmm. Şu kadarcık ilerleyeceğim. Tamam. Şunları bir alayım. Şöyle. Hmm. Ne yapacağız? Ben tekrar bir savaş ilan ederim. Ama Yunanistan'a toprak ver, veremiyoruz maalesef. Ben tekrar bir bakacağım. Direkt ayrıntılı bakacağım. Hmm, nasıl söyleyeyim? Şu iki toprak bir de şöyle bir şeyleri var. Tamam, yaparız. Şöyle. Ha, dur şöyle miydi? Yine dört kaldı. Neyse ben sorunu anladım. Bunları tekrar savaşını açacağız ya. Şu iki toprağı bırakalım. Yunanistan'a gelelim. Şunları verelim. Ama benim için gerekli olabilir. Şöyle şöyle verelim. Hatta onlar için şurayı da bıraksak olmuyormuş. Yani böyle bir barış anlaşması yapacağız. Yunanistan da kabul edecek. otuz yedinciyiz. Çünkü olamıyoruz. Ama hangi topraklar lazım? Şu iki, bir de şu iki. Bir dahaki savaşımızda da onları alacağız. Videonun da sonuna gelelim. Hala bu Bulgaristan yazmıyor. Acaba kaç ordu kaybetmişiz?
Yunanistan yani bayağı toprak verdim yani, baksana iyi o bence. Şu bir de şu topraklar değerli bir toprak. Şu an bütün ordularımı buraya götürüyorum. Artık Bulgaristan'dan, ay Bulgaristan'dan, Romanya'dan çok çok daha güçlüyüm. Ve şunları da bir yapmamız lazım. Oyunu direkt kaydedelim. Peki.
Ve görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz amigos.